Zamanımızın kalmadığı bir zamanda denk gelirsek eğer, saçlarımda aklar göreceksin, gözlerimin kenarlarında çukurlar, dillerimde olmayan derman, benim bende olmadığımı göreceksin. Ne o heyecan ruhumda, ne o inanç bedenimde.
Sözcüklerim varmıyor uzaklarına, birer birer
Kışın güneşi gibi aldatıcı bir yaşanmışlık. Ayazı gölgesi gibi soğuk, harabe evler gibi faydasız göreceksin beni. Olur da ilk günkü gibi bakarsan bana, onca acıya rağmen seni sevdiğimi göreceksin. Onca zamanın, onca zamanın beni geleceğe taşımadığını, hep geçmişte kaldığımı, hala hayalini kurduğumu, her anımda seni aradığımı.
Sadece susarak özlüyorum, özlüyorum seni.
Bende bir beden,
Hiç tanımadan ne
bedenimde bir sen taşıdığımı göreceksin.
hiç tanımadan ne garip.
Bilirim, bilirim zaman mahveder anıları. Olur da bir gün,
Seni
olur da bir gün karşılaşırsak eğer, hiç karşılaşmamış gibi geç git.
garip ne
Sakın bakayım deme yüzüme. Ben de seni,
garip, uzak, çok uzakta.
sen de beni öldüreceksin.
Bir deniz gibisin resimlerde, bir deniz gibisin resimlerde.